Evim var. İsterseniz şöyle aydınlığı bir arttırayım, göremezsiniz. Boyu. Evet. Şimdi oyunumuz açılıyor. Şu anda oyunumuz açılıyor. Ama her an video durabilir. Kanalıma abone olmayı ve videoma like atmayı unutmayın. Bunlar gerçekten çok önemli. Video çekiyor mu? Aynen çekiyor. Daha her videoda gördüğümde yeni abone yazdığınızda hani hayvanlar ya da herhangi bir mor, herhangi bir ters dönüyor ya, o yanlış. Açılıyor. <laughs> Açılmıyor. Açıldı. Hemen şuradan oyunumuza başlayalım. Bilerek sessiz konuşuyorum çünkü bunun sesi kaydedilmiyor. Sesi de kısalım azıcık. Kısamıyorum ve çok da kısık olmasın. Tamam. Ben şu anda devam ediyor olması gerek. Şimdi hangi dünyayı başlatalım siz seçin. Yorumlara yazın, bekliyorum. Yazdınız mı? Çoğunuz kesinlikle bu dünyayı seçmiştir. Öyle. Siz yorum yazın, hangi dünyayı açmayı diyeyim. Bir sonrakini açarım.
Bu arada neden kanalımın adını Rabia Yilmazkarakoyun yaptım diye sormayın. Çünkü annem öyle kurdu. Ben bilmiyorum yani. Oyun başlıyor. Her an oyun durabilir. Yani kayıt durabilir. Size video atamam. Ama size bir sorum olacak. Bazen size arada sırada bir video atmıyorum biliyorsunuz. Her günde bir atmıyorum. Ama dünyanın açılması bayağı uzun sürdü. Abi sessiz mi bu? Aynen sessiz kalsın, tamam. Tamam. Evet, açılmış. Yani şöyle dünyamıza yüklen, yüklenmesini bekliyoruz. Yeni, yeni dünya açmamı istiyorsanız hemen videoyu duraklatıp alt taraftan abone olup bir like atarsınız ve yorumlarda da abone oldum yazarsanız.